Herkese merhaba. Bu hafta sürü anneye mi gelecek, babaya mı gelecek denemesi yapacağız.
Bana gelirler.
Bence kesinlikle bana gelecekler. Bakalım nasıl olacak. Bak şimdiden geldi bile.
Bendeler. Bendeler.
<laughs> İnşallah.
Geliyor.
Gel.
<laughs> Gel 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 gel.
Gel. Normi de
<laughs> Gel.
Ya Onur. Ama öyle olmaz ki.
Aa! <laughs>
Haksızlık yaptın.
Gel.
Haksızlık yaptı, böyle olmaz. Çağırmayacaktım, böyle böyle yaparsan gelirler tabii. Hayır, ben bunu saymıyorum. Şuna bak. Kocacığım. Ama böyle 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 çağırdım.
Birinci belli, ikinci kim?
Ama çağırdım.
Birinci belli, ikinci kim?
Ama sen coşturdun onları. Hayır, sen coşturdun onları. Onur hile yaptığı için bu grubu tekrar çekeceğiz. Ben zannediyordum ki belirli bir mesafede yan yana oturacağız ve çağırmadan geleceğiz ama o çok coşturdu onları. O yüzden bir daha çekeceğiz. Hazır mısın?
Hazırım.
Coşturacak mısın?
Coş.
O zaman ben de coşturacağım.
Tamam coş, köpürt.
Köpürt, tamam.
Geri gitmek yok mu?
Bir de sen şöyle geç. Bu taraf daha, daha albenili.
Geri gitmek yok mu?
Geri gitmek var.
Ya
Cemal aç.
bunlar tavla zarı kadar sosise gelin giderler.
Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Hiçbirimize gelmedi.
1-1. Gel.
Gel Paris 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 Paris. Ya Normi her zaman benimle. Normi her zaman benimle. O ne? Ya çok kötüsün. Her türlü hile hurda var.
Ama işe yaramadı.
Yarısı sana yarısı bana geldi mamayla.
Gel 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 gel. <laughs> Gel. Şimdi ikinci grup çocuklar geliyor. Tabii ki babalarına.
Ama hile hurda yok ne olursun.
Ben hile.
Lütfen.
Neden bahsediyorsun anlamıyorum.
Açamadı mı?
Açtı.
Ha?
Vallahi geliyorlar.
Gel. Gel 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 gel.
<laughs> Buraya buraya buraya. Gel buraya.
Hey, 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 hey.
Gel Lea. Lea.
Le, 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 le.
Lucky. Boss gel.
Stella.
Herkül.
Gel gel gel.
Likör.
Buddy. Buddy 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 buddy.
Badem oğlum. <laughs>
Ya nasıl beceriyorsun? Nasıl beceriyorsun böyle düşmeleri?
<laughs> Vallahi.
Kendini mi atıyorsun?
Gel.
Ben niye düşmüyorum?
Ama sana badem gelmedi, ondan düşmüyorsun.
Ha, badem mi geldi? Evet tamam. Bado! Gel gel gel. Aşkım Bellam. Aşkım Bellam. Barniko, Barniko. Barniko Bellacığım. Hop. Aşkım aşkım aşkım. Aa, nasılsın oğlum benim? Güzeller güzelim.
Oo!
Ah, kim geldi? Bence kimsenin gönlünü kırmak istemiyorlar.
Hakikaten
<laughs> Oğlum, dana oğlum, dana oğlum. Ya bence bizi kırmak istemiyorlar. Bir bana bir sana, bir sana bir bana geliyorlar.
istemiyorlar. Yine berabere.
O, o. Şuna bak sen, şuna bak, tüylere bak, tüylere bak sen.
Irish Shepherd.
Sendeki? Rus filmi.
Rus Terrier.
Rus Terrier. Ben yalnız kaldım. Badem ve Dante şey, neydi, börek basan mı diyorsunuz siz?
<laughs> Börek masa. Oo! Oo!
Bellam benim.
Oo!
Tam yadigar. Ouch!
Ya gördün mü? Düşülüyormuş demek ki.
Atlayıp üstüne atlarmış. Şimdi son grup çocuklarımızı bekliyoruz. Bakalım hangimize gelecekler. Ya hemen aç.
Allah!
Gel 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 gel. Gel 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 gel.
Aa, işte burada. <laughs> Kenarda kaldım.
Ya Tayo. Tayo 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 Tayo.
Allah!
Ya Tayo. Hiçbiri bana gelmedi ya. Neden böyle bir şey oldu ya? Tayo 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 Tayo.
Krep! Krep!
Aa, dobişkom.
Krep buraya gel. Ah! Ah!
Ne oldu?
Ah! Kuyruğuyla tokatladı.
<laughs> Zeynep tabii ki bana geldi. O, kara kız. O. Aşk olsun size. Şşt, çılgın. O.
Sürpriz! Sürpriz!
Sürpriz. Gel. Buraya gel. Luna. Luna. Annem. Annem, annem, annem.
Tabii ki ben.
Annem, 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 annem. Neydi? Çapkın. Çapkın. Senin durduğun yer güzel galiba ya. Yine mi cebinde mama var? Bir de çakallık yapayım, akıllılık edeyim dedim.
Hayatta her şey yaptığımız seçimlerle alakalıdır. Tamam mı? Ben orada durmayı seçtim.
Ben
Tamam hadi. Gel gel hadi üzülme gel. Gel. Gel buraya. Şşt.
Ya ben de Onur, ben de biraz akıllılık edeyim dedim.
Hadi hadi tamam.
Hani şuradan şu köşeye döner dönmez bana gelir ama görüş açılarına girdin ya.
Ya orada ben görüş açılarına girdim.
Çok kötüsün.
Köpekler karar veremedi. Siz karar verebildiniz mi?
Bence bu oyunun kazananı olmadı çünkü ikimizi de çok seviyorlar. Seyran. Tombul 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 tombul.
<laughs>
Bu çok fırlama. Dur, kom. Özgür kız ya. O sen mi yaptın, köpek mi yaptı?
Sürpriz.
Köpek.
<laughs> Ben masumum.
Tombul kuş ya, tombul kuş. Tayo gel.
Gel.
Tayo. Ormanların kızı Tayo. Tayoş.
Bu tarafa geçti ha.
Evet, çünkü çok kuduruk. Çok kuduruk biri, çok kuduruk. Oy oy, canavar gibi yiyor, hala kilo almadı baksana. Ah, birinin kuyruğu gözüme çarptı. Sürpriz. Ama sesi duydun mu?
O neydi be?
Ama. Moka. Moka. Çapkın.
Sürpriz.
Oy.
Sürpriz.
Onur şuna bak, şey koyun. Kokuşmuş bir koyun bu. Kokuşmuş bir koyun. Mokacığım. Ay yaşlanıyor benim kuzularım ya. Sürpriz. Sürpriz. Çok güzel bir isim bu. Oh, koyun gibi kokmuşsun. Herkese artistlik yapıyor yalnız. Dur.
Gerçek bir avcı.